Arkadaşlar bugün Hatay'ın meşhur irmik tatlısını yapacağım. Peynirli irmik tatlısı. Evet arkadaşlar, e, yapılışına geçiyorum. Tarifini vereceğim. Yarım e, sana yağının yarısını koyuyoruz. Tenceremize alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım paket sana yağımızı tenceremize aldık. Önce bir eritiyoruz bunu. Ee, erittikten sonra iki su bardağı irmiğimizi koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımızı erittik. Yağımızın üzerine irmiğimizi yağımızın üzerine irmiğimizi boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer bardağımızı da boşaltıyoruz. iki bardak irmik yapacağım ben bu tarifimizde. Sonra arkadaşlar bir bardak dolu dolu unumuz var arkadaşlar, bağlayacak kendisini. Şimdi e, biraz pembeleşinceye kadar kavuracağız arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, kavurduğumuz irmiğin rengini görüyorsunuz. Şöyle olacak arkadaşlar. Kavurduğumuz zaman hatta yanmaya durdu. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi kettle'da kaynattığımız suyu boca edeceğiz arkadaşlar. Bir bardak irmiği üç bardak pardon bir bardak irmiğe üç buçuk bardak su koyuyoruz arkadaşlar. Toplamda yedi bardak su kaynattım ben kettle'da. Sıcak su koyuyoruz arkadaşlar. Şu anda altını kısmışım. Evet arkadaşlar, kaynattığım suyu boca ediyorum. Şöyle bir halbuki çok kaynıyor. Altı kısık bir şekilde ama bayağı bir kaynıyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir boca ettim. Bunu peynirli yapacağımız için çok kavurmamıza gerek yok arkadaşlar. Sadece biraz rengi kahverengi oldu mu yeterli. Şöyle göstereyim ben size kaynarken. Evet, şimdi şekerini koyacağım arkadaşlar. Bir bardak irmiğe bir buçuk bardak şeker koyuyorum. Evet arkadaşlar, şu anda şekerini koyacağım ben. Evet, şöyle bir boşaltayım.
Evet arkadaşlar, suyunu koyduktan sonra şöyle bir karıştıralım. Kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar suyunu çekene kadar. Ondan sonra soğumasını bekleyeceğiz. Üzerine peynirini katıp döveceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle büyük büyük e, baloncuklar oluşturacak. Öyle söndüreceğiz. Şimdi biraz dinlendirdikten sonra peynirini atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altını söndürdüğümüz ve biraz dinlendirdiğimiz helvamıza şimdi peynir katacağız arkadaşlar. Şöyle altını içini iyice bir açayım. Bu da tuzsuz peynirimiz arkadaşlar. İçine olduğu gibi katacağım. Evet. Şimdi bunu içine gömeceğiz arkadaşlar böyle. Böyle böyle gömeceğiz. Tabii ki birazdan ben onu şey yapacağım, döveceğim. Şöyle koyayım. Şöyle şöyle üstüne üstüne. Çünkü içine gömmezsek sünmeyecek. O peynir erimesi lazım içinde. Öyle sünecek arkadaşlar. Çünkü bu künefe peyniri olduğu için bakın hatta sünmeye başladı. Görüyorsanız şöyle karıştırırken ben sünüyor o kendisi. Şöyle bir, evet, döverken şöyle bir arkadaşlar, şöyle bir şöyle şöyle bir karıştırmam lazım da şu anda hem çekim yapıp hem de karıştırıyorum. Biraz zorlanıyorum tabii ki. Şöyle bir ezmem lazım iyice içine. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle bir göstereyim ben size. Şöyle bir. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sünmesini görüyorsunuz. Ee, şimdi ikram için tabaklara böleceğim. Şöyle bir daha bir karıştırmam lazım. Çok da karıştırırsam peynir eriyecek. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, bir metreye kadar sündüğünü iddia edebiliriz Hatay'da. Ama şu anda buradaki peynirler biraz şeyler yani. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle. Gördüğünüz gibi.